Çok köklü bir işletmeye konuk oluyoruz değerli seyircilerimiz ve çok özel hizmetlerini birlikte izliyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Antalya Muratpaşa'dan sesleniyoruz sizlere. Muratpaşa'da kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Sibel Sürmen Usta'nın konuğuyuz. Ee, Sibel Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim.
Ee, Sibel Hanım, söyleşimize başlamadan önce ben izleyicilerimize sizi tanıtmak adına sormak istiyorum. Sibel Sürmen Usta kimdir?
Ee, Ben İstanbul doğumluyum, yetmiş dört doğumluyum. Bütün eğitimimi İstanbul'da ta- tamamladım. Çapa mezunuyum, Zeynep Kamil ihtisaslıyım. on bir yıldır eşim de hekim olduğu için buraya geldik. Burada çalışıyoruz artık.
Ne güzel.
Artık bir Antalyalı oldum diyebilirim.
Ne şanslı Antalyalı kadınlar diyelim o zaman biz de.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Anneler, anne adayları.
Çok mersi.
Ee, Sibel Hanım, e, on bir yıldır Antalya'dasınız. E, burası muayenehaneniz, kliniğiniz ne kadardır var bilmiyorum.
Evet.
Burada vermiş olduğumuz hizmetlerden bahsedebilir miyiz lütfen?
E, son bir yıl, yıldır Lara bölgesinde çalışıyorum. Daha önce devlet hastanesinde de görev yaptığım için yüzüncü yıldaydı kliniğimiz. E, muayenehanemizde kadın hastalıkları ve doğumla ilgili her türlü işlemi yapabilmekteyiz. Gebelik takibi, kadın hastalıkları, kadın psikolojisi, gebe psikolojisi, eşlerin psikolojisi, her türlü hizmeti vermekteyiz. Bütün kadın hastalıkları çocuk çağından başlayıp ilerleyen menopoz dönemine kadar olabilecek tüm kadın hastalıkları ile ilgili hizmet vermekteyiz kliniğimizde.
Anladım, çok güzel. Ee, gebelik deyince insanların aklına sadece kadınların gebeliği geliyor. Kadınlar gebe kalabiliyor tabii ki, farklı anlaşılmasın bu. Ama bu gebelik e, iki taraflı yürüyen bir süreç. Yani çiftler buna karar veriyorlar.
Evet.
E, ya planlıyorlar ya planlamıyorlar. İki tarafın da bir arada götürmesi gereken bir süreç.
Evet, muhakkak.
Burada aslında e, erkeklere, eşlere çok ciddi görevler düşüyor. Buradan beyefendilere söyleyebileceğiniz e, bir şey var mı efendim?
Tabii ki var. Ee, gebelikte hastaların sadece hani fizyolojik değil ruhsal gelişimlerinde de çok çeşitli değişiklikler oluyor. Annelerdeki hormonal değişiklik tamamen ruh dengelerine yansır. O yüzden anne adayı çok aşırı derecede alıngan, duygusal, yani eşinize canım deseniz eşiniz birden sinirlenebilir. Bana niye böyle söyledi diye. O yüzden onların da birazcık daha alttan almaları gerekiyor bazı şeyleri. Bu süreç birazcık daha anne açısından zor geçiyor çünkü.
Evet, bu hormonlar salgılanmaya başladığı andan itibaren, gebeliğin ilk döneminden itibaren bu değişiklikler başlıyor değil mi?
Aynen öyle. Başlıyor ve lohusalık dönemi bitene kadar, hani doğumdan sonraki son altı haftaya kadar da bu süreç devam ediyor. Yani doğum yaptık bitmiyor. Bir süre daha böyle devam ediyor.
Çünkü hormon salınımı devam ediyor.
Aynen öyle, hormonlarla alakalı.
Dur, durmadığı için bu tamamen hormonlarla alakalı.
Evet.
Sevgili baba adayları, e, burada hanımefendilerin yapabilecekleri hiçbir şey yok. E, size o dünyalar güzeli yavruyu dünyaya getirebilmek için e, bu süreci yaşıyorlar ve bedenlerinde böyle bir tepkime oluşuyor.
Evet.
Evet.
Durum bu değil mi hocam?
Evet, aynen öyle.
Peki annelerimiz ve anne adaylarımız için gebelik öncesi ve gebelik süreci içerisinde e, dikkat etmesi gereken şeyler e, nelerdir?
Neler?
Mesela e, şu vardır, ilk üç aylık dönemde düşük riski on iki haftalık dönemde çok yüksek diye biliyorum ben.
Hı hı. Olabilir.
E, bu dönemde e, kadınlar genelde hareket etmemeyi tercih ediyorlar. Düşük olacağı korkusuyla mesela.
Ee, sağlıklı gelişecek olan bir gebelikte her türlü her şey devam eder. Biz genelde ilk üç ayda da yatak istirahatini düşük riski olan vajinal kanaması başlayan hastalarımıza öneriyoruz. Biraz daha tabii ki temkinli davranmalarını öneriyoruz ama gebelik fizyolojik bir süreç. Hani baştan itibaren yatak istirahati genelde hani hiçbir hastamıza önermiyoruz. Gebelikten önceki ilk üç aydaki beslenmede folik asit kullanımı öneriyoruz hastalarımıza.
Evet.
Hani kendilerini hazırlamalarını, folik asitimize başlamamız gerektiğini söylüyoruz. İlk üç ay değil.
Folik asit vücutta biriken bir şey değil zaten, değil mi? O sebeple düzenli kullanılması gerekiyor.
Folik asit günlük alınması gereken B vitamini türevlerinden biridir.
Evet.
Özellikle yeşil yapraklı sebzelerde çok fazla miktarda bulunur. Hani dışarıdan takviyeyi öneririz ama hastalarımıza hani doğal beslenmelerinde bunları da eklemelerini tavsiye ederiz. Onun dışında ben özellikle kendi hastalarımı ilk üç ayda e, önerdiğim bazı şeyler vardır. Bebeğin ilk on iki haftada bütün genetik oluşum süreci tamamlanır. Yani bebek sıfırdan tamamlanaraktan ilk on iki haftada oluşur. O yüzden ilk on iki haftada bebeğe dışarıdan temas edecek zararlı madde alınmaması da çok önemli. Nedir bu? Katkı maddesi içerebilecek her şey. Hazır meyve suları, hazır konserveler, salam, sosis, sucuk gibi gıdalar. Bunları özellikle ilk üç ayda tüketmemelerini, özellikle adete yakın dönemde hani gebelik şüphesi olabilecekse bu dönemden itibaren ek ilaç kullanmamalarını, bu alışveriş merkezlerinin ya da havaalanlarından geçerken o radyasyon içeren kapılara biraz daha temkinli geçmelerini genelde hastalarımıza tavsiye ediyoruz.
Evet, çünkü bu on iki haftalık süreç içerisinde bebeğin evet sıfırdan oluşuyor ki düşüklerin sebebi de zaten bir genetik bozukluk değil mi?
Her şey sıfırdan oluşuyor, evet. O süreçte olabilecek, evet, o süreçte etki edebilecek bir genetik bozukluk.
Yani evet.
yüzde doksan sekiz doksan dokuzdur genetik etmen ilk on iki haftadaki düşüklerde.
Evet, çok güzel. Peki hocam, e, aslında anlatacak çok şey var bu konuyla ilgili. E, konunun uzmanı bulmuşken de aslında dinlemek gerekiyor, öğrenmek gerekiyor. E, çünkü bir gün ben de baba olacağım, benim de o bilgilere ihtiyacım var.
İnşallah, inşallah sevinçle.
Ama e, zamanımız tabii ki zaman sorunumuz olması sebebiyle e, son olarak topar, toparlayalım diyeceğim. Ben son olarak eklemek istediğiniz e, bir şeyler varsa bunları alabilir miyiz lütfen?
Evet, anne adayları, e, planlı programlı gebelik çok önemli. Eşlerin birlikte hazırlanması çok önemli. E, her şey mümkün. Artık ülkemizde her türlü takibi yapıyoruz. Her türlü genetik testler yapılıyor.
E, risk olmadan yapılabilen, anne kanında tespit edilebilen genetik hastalıklar var. Böyle testler var artık. Dört boyutlu ultrasonografi teknolojisi çok gelişti. Bebekle ilgili her türlü şeyi anne karnında tespit edebiliyoruz. Kontrollü, planlı, programlı gebelik. Herkese sağlıklı gebelik.
Peki, ben size çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Bizi burada konuk ettiniz, ağırladınız.
Rica ederim.
Çok sağ olun hocam.
Rica ederim.
Teşekkürler.
İyi günler. Yine bekliyoruz Antalya'ya.
Sağ, sağ olun. Her zaman. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Antalya Muratpaşa'dan kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Sibel Sürmen Usta ile bir söyleşi gerçekleştirdik buradan. Ee, buradan benim söyleyebileceğim e, anneler için söylemesi gerekenleri zaten hocamız söyledi. Ben sadece beyefendilere, baba adaylarına bir şeyler söylemek istiyorum. Ee, kadınların doktor seçme hakkını ellerinden almayın lütfen. Çünkü burada doğum yapacak kadınla doktor arasındaki ilişki çok önemli. Güvenebileceği bir hekim olması gerekiyor. Bu anlamda eşlerinize mümkün olduğunca destek olun diyorum ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.